Evet, şu an Osmandede'yim. Sened Elşahade. Burada kendisi, hatırlarsınız belki, ilk günler ben babasıyla röportaj yapmıştım. Sened'in hastanede olduğunu söylemişti ama maalesef, evet maalesef bacağını, sağ bacağınız mı?
Evet.
Sağ bacağını kesmek zorunda kalmışlar doktorlar. Babası onu çıkarmıştı enkazın altından.
Ha, ben enkaz.
Evet, babası onu enkazın altından hepsini çıkarmıştı.
Bu enkaz, bu enkaz, bu enkaz.
Anneyi, burada şurada anne var. Anneyi, küçük bir çocuk var. Kaç yaşında?
5, 5.
Onu çekmeyeceğim. Heh.
Ha, 5 sene.
Çocuğu çekmeyeceğim. 5 sene, 5 yaşında. Hepsini baba sağ salim çıkardı ama Sened'in maalesef bacağını kurtaramadılar. Bir hafta filan hastanede Antep'te tedavi gördü.
Evet.
Ve şu an çadırda Osmandede köyüne getirildi ve bu yer yatağında, yani yer yatağı aslında hiç uygun değil maalesef.
Hayır.
Çok acı var.
Ameliyatı aç yani açmaya açıyor, ameliyatı açıyor.
Evet.
Hep kayıyor, kayıyor. Yorganlar hepsi kayıyor.
Hı hı.
Naylon olduğu için.
Şimdi parol mü var sadece ağrını dindirebilmek için?
Sadece parol verdiler. Sonra ambulans geldi. Necip Fazıl'a götürün dedim. Yani dayanamadım artık. Çok acıyor. Orada ağrı kesici verdiler. Antibiyotik hapı verdiler. Onlar da bitmek üzere.
Evet.
Onlar da verdi. Orada verdiklerinde kullanmıştılar. İşte onun için kullandılar için çok az kaldı.
Evet.
Şimdi de yani çok acı. Hep kayıyor, aşağıya kayıyor. İşte yatak lazım bana da, bilmiyorum nasıl olacak.
Evet, umarım birileri duyar da bir yatak temin ederler Sened için. Çünkü bacağı depremde bacağından oldu.
Evet.
Ve ağrıları var, hissedebiliyorum ben maalesef.
Ben de bir hafta önce dışarıdaydım. Sandalye yoktu. Şöyle eski bir sandalye falan koydular. Düştüm yere. Ameliyatın başında az bir şey açıldı. Orada da enfeksiyon oldu.
Evet.
Sonra götürdüler, Necip Fazıl'a götürdüler. Götürdüğümdeklerinde orada açtılar, biraz kan çıktı. Şu an çok acıyor.
Necip Fazıl dediğiniz Antep'te mi?
Hayır, Maraş'ta.
Maraş'ta. Ha, Maraş'ta. Siz ilk ameliyatı nerede oldunuz?
Antep'te.
Antep'te oldunuz. Evet. Kaç senedir siz Osmandede köyündesiniz?
Kaç sene?
7 sene, 8 sene var.
Evet, öyle.
8 sene.
7 sene.
Direkt ilk Türkiye'ye geldiğinizde buraya mı gelip yerleştiniz?
Hayır. İlk geldiğimizde bizim akrabalarımız vardıydı. Aslan Bey çiftliği.
Evet, bu yukarıdaki köy.
Evet, orada akrabalarımız vardıydı.
Evet.
İlk geldiğimizde oraya kaldık bir sene falan. Sonra iş duyduk. Burada bir köyde, diğer köyde nahır falan inek.
Hı hı.
Orada kaldık 6 sene, 7 sene.
Sonra başka bir köye gittik. Sonra
Seyrantepe, Tabaluşak burada.
Evet, Seyrantepe Topaluşağı.
Bir sene, 1,5 sene.
gene bu köye iş duyduk. Geldik burada şey yani burada biraz çalıştık. Sonra malları satıldı. Böyle 2 ay durduk.
Evet.
İşte bu 2 aydan sonra deprem oldu.
Hı. Ev kira mıydı? Siz kiracıydınız.
Kira, kira.
Evet kira.
Kiracıydınız. Evet, normal 7 kişilik bir aileydi. Yani burada birlikte yaşıyorlardı ama iki kız çocuğu yaşamını yitirdi enkazın altında.
Bunu حتى هو صغير.
Savra'dan gelmiştiniz. Evet. Savra dediğiniz Fırat Bendi'nin olduğu yer mi?
Ha, Fırat, o taraf Raqqa, Halep.
Evet. Evet.
Ha işte.
Sizin isminiz neydi abi?
Ben Muhammed Eşhade, Muhammed Eşşehade.
Evet.
Çalış ama çalış zor değil, hafif. Hep kırık var.
Sakat saat, ayaklar saat.
Evet.
Hepsini sakat. Elim de sakat, iki ayak sakat.
Eskiden ben çalışıyordum. Tek başım çalışıyordum. Ben de vefat eden ablam da biraz yardım ediyordu. Aileyi biraz kaldırmıştık. Şimdi de ben de sakat olduğum için bilmiyorum nasıl geçireceğiz.
Evet. Ben kimliklerini rica edebilir miyim kızlarınızın, vefat eden kızlarınızın?
شوف كمان اللي توفى.
Fotoğraf mı?
Evet. Evet, gerçekten yani biz Osmandede köyüne geldiğimizde tesadüfen karşılaşmıştık. Ve motorunu kurtarmaya çalışıyordu. Çünkü hiçbir vasıtası kalmamıştı. İki çocuğunu yitirmişti. Ve şimdi de zaten enkaz kaldırılıyor. Bu duyduğunuz sesler enkaz kaldırılıyor hemen burada.
İngaz gelmedi, ben İngaz aile.
Kiracıydılar. Evet. Böyle. Evet.
Fatoş.
Evet.
Narin.
Bu Fatma El Şahade. Bu da Lorin El Şahade. Ha. Lorin ismini de Lorin diye koymuşsunuz. Kürtçe isimdir.
Evet, biliyoruz.
Evet. Evet. Şu iki kız çocuğu maalesef yaşamını yitirdiler. 2005 doğumlu Lorin El Şahade ve 2013 doğumlu Fatma El Şahade yaşamlarını yitirdiler.
18 sene.
Senet El Şahade de burada. Çok geçmiş olsun Senet.
Sağ olasın.
Çok geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun.
Evet. Yani babanın bacaklarını ben gördüm. Herhangi bir iş yapamıyor doğru düzgün. Burada da belli ki hayvancılıkla uğraşıyorlar. İnsanların hayvanlarına bakarak geçimlerini sağlıyorlardı ama Senet bunu yapıyordu.
Sadece ben çalışıyorum.
Bir de Lorin bu yardım ediyordu.
O bana yardım ediyor.
Ancak Lorin yaşamını yitirince Senet de bacağından olunca maalesef baba yalnız başına kaldı.
Yani ne yapmayı düşünüyorsunuz peki? Yani sizin iyileştikten sonra siz burada kalmaya devam edecek misiniz?
Şimdi 2 ay bes bu ben çıktı yani o tarafa abi.
Evet.
İleride çıkacağız çünkü elektrik kablolar üstümüzde olduğu için.
Evet.
Yani bugün iki deprem geldi.
Kablo yok.
Evet.
Yani Allah korusun insanlara bu kablolar bize düşerse yani bu sefer depremden kurtulduk. Elektrikten hayatta kurtulamayız.
Evet.
Çünkü görüyorsun yani hayma da demirden yapılmış.
Evet. Şey yani çok sağlıklı değil tabii.
Belli zaten depremlerde elektrik düştüğü zaman zaten elektrik de insanları biraz öldürdü.
Evet. Maalesef.